Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebiyyü ittekillâhe ve lâ tutil kâfirine vel münâfikîne. İnnallâhe kâne alîmen hakîmâ. Ve tebbi mâ yuhâ ileyke min rabbik. İnnallâhe kâne bimâ ta'melûne habîrâ. Ve tevekkel alallah ve kefâ billahi vekîlâ. Mâ cealallahu li raculin min kalbeyni fî ceffih ve mâ ceale ezvâcekumullâhi tuzâhirûne minhunne ümmeyâtiküm ve mâ ceale ediyâeküm ebnâeküm zâliküm kavlüküm bi efvâhiküm. Vallahu yekulul hakka ve huve yehdis sebil. Uduhum li âbâihim ve aksiyetü indallah fe illem çâlemü âbâehum fe ihvânüküm fiddini ve mevaliküm ve leyse aleyküm cunahun fimâ ahtatum bihi velakin mâ teammedet kulûbüküm. Ve kânallahu gafûran rahîmâ. En-nebiyyü evlâ bil mü'minîne min enfusihim ve ezvâcuhum ümmehâtuhum ve ulul erhâmi ba'duhum evlâ bi ba'din fi kitâbillâhi minel mü'minîne vel muhacirîne illâ en tef'alû ilâ evliyâikum ma'rûfâ. Kâne zâlike fil kitâbi mestûrâ. Sadakallâhul azîm.